Selamlar. Bugün Cnr Karavan Kamp Fuarı'na geldik ve buranın bence en güzel karavanını buldum. Bir otobüs karavan, adı Loya. İnanılmaz güzellikler besliyor içinde. Birazdan gezdiğimizde siz de şok olacaksınız. Neler yapmışlar, neler en iyilerini kullanmışlar. Fiyatını duydum, kafam uçtu arkadaşlar. 6 milyon TL istiyor. Şimdi hadi başlayalım. Hadi tanıştıralım bu aracı derken ilk başta Ömer Bey'i tanımamız lazım. Ömer Bey merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
İyisin.
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ya böyle bir aracı nasıl düşündün? Ben hayretlerdeyim ya. Biraz anlatsana, araba süreci nasıl oldu?
Çok. Ben Karadeniz kökenli olduğum için tabii biz doğada büyüdük ve işte kampçılık, karavancılık hep böyle genetiğimizde var zaten. Yurt dışında kaldığım süreç içerisinde de eğitim için gitmiştim. Orada da çok güzel örneklerini gördüm. Sonrasında da ilk fırsatta da işte bir araç alıp kendi hayallerimi gerçekleştirmeye karar verdim.
Mercedes'in 2000 model 403 modelini kullandın.
403. Evet.
Araç oldukça bu kadar arkadaşlar, bu kadar mazottan sonra nasıl oluyor diyorsanız onun da böyle bir şirketi olduğu için akaryakıt diyor ki bana çok koyma, o yüzden böyle kullanıyorum diyor.
<laughs> Öyle bir şey demiyorum.
Neyse aramızda hemen bağlayalım, bu tarafı keseceğiz galiba ama olsun, bakacağız.
<laughs>
Şimdi bize Ömer Bey bu karavanı dıştan bir anlatsın. Ömer Bey bir gezelim, bize anlatsın neler yaptın.
Tabii. Aracın normal standart uzunlukları hiç oynamadık ama mesela ön göğüs kendi tasarımım. Bu bizim zaten yine aynı şekilde logomuz.
Logonuz. Oo, enteresan, güzel logo.
Aynen. Bu Turismo'nun farları. Bu Hyundai Blue diye bir aracın sis farları.
Evet.
1200 GS'in sis farları falan böyle bir ortaya karışık bir şey yaptık. Dedim tamamen özgün kendi tasarımı. Biz aracı aldık. Ön kafes hariç, yani ön tarafı hariç geri kalan her şeyi sıfırdan yaptık. Onarma yok. Arabayı yok ettik. Sıfırdan.
Aa.
Bursa'da yapıldı. Yılkar Karoser'de. Şimdi burada saklama alanımız var.
Bakar mısınız?
Burada iki adet yatak odamız var.
Biz hani kalabalık olduğumuz için yani bizim misafirlerimiz gelen gidenimiz de aynı.
Gel böyle bakalım yani. Baksana yatak odasını.
Evet.
Oo. Süpermiş. Burada da görüyorsunuz Ömer Bey Her Mevsim Gez'le beraber videosunu da izleyelim buradan tabii.
Aynen.
Sonra burada galiba şey yaptın.
Aynen bunun aynısının kopyası var zaten.
Aynısını yaptın.
Aynısını yaptık. Da dış mutfağımız var.
Bu sistemi çekelim. Evet. Bu sistemi anlatalım.
Dış mutfağımız var burada. Dışarı içeri gir çık biliyorsunuz biraz zahmetli oluyor. Ve dolayısıyla burada da daha profesyonel bir şekilde geniş bir mutfak.
Evet.
Bizim burada amacımız geniş geniş olmak.
Rahat olmak istiyorsun.
Aynen, rahat olmak.
Bayağı bir genişsin yani. Daha ne diyeyim, kıskandırdın da bizi.
<laughs>
Böyle konsept kurduğunda bunun çıkması falan çok kullanışlı olur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi böyle süper. O taraflarda da ekstra bir şeyler yok galiba. Senin alanı kullandığın alan burası.
Kullandığım alanı vardı. Orada şeyimiz var. İşte tüplerimiz var.
Hı.
İşte tanklarımız var. Temiz su şeyleri var. Oradaki işte hidroforlarımız var. Meşgümilat tarafımız var.
Tenteyi kullanmışsın. Çok başarılı oldu bu olay.
Evet.
Yağmurlu günlerde her zaman böyle bir sistemin olması çok iyi.
Çok önemli tabii ki. Yağmurdan, haşerelerden bile koruyor. Yani gece otururken farkında olmuyorsunuz.
Tabii tabii tente.
Üzerinize kıra yağıyor. Ben yazın, kışın mutlaka kullanıyorum. Yani arabanın içerisinde yatmak dışında kullandığımı söyleyemem.
Değil mi?
Çok keyifli oluyor dışarıda.
Ya masa sistemlerinde çok güzel. Hadi ben gireyim ilk.
Tamam, buyurun. 403'lerin son dönemlerinde kullanılan yani makyajlı halinin torpidosu birazcık biz kendimize göre uydurduk.
Evet, çok güzel bir kaplama yapmışsın.
Aynen, biz deri falan da düşünmüştük ama onların zamanla sıkıntılar oluyor. Şimdi buradan çok memnunuz. Derilerimiz zaten diğerleri işte burada çok fazla hani arabanın orijinaliyle oynamadık zaten. Her şey diğer orijinal. Burada receiver'larımız var.
Burada receiver'lara bunları da bak. Aa bak burada çok güzel.
Evet.
Güzel böyle hoparlör sistemleri koymuşsun. Kamera sistemleri.
Hoparlör. Hepsi var. İşte bu Bose'nin bu televizyon aşağı iniyor, açılıyor.
Oradan başlayalım. Bu televizyon galiba. Açılıyor mu? Buralara böyle kitaplık kitaplık gibi şeyler mi düşünüyorum? Ya da bir receiver
Yani bu isteğe, keyfe bağlı her türlü şeyde saklama alanı olarak kullanılabiliyor.
O dolapları çok hoş, hoş ya baksana. Bu sağ sol.
Evet, basıp sağa sola çeviriyoruz.
Aa evet.
Tabii ki.
Ve vernikleri falan çok güzel olmuş.
Evet.
Çok böyle zengin göstermiş ya.
Hı hı. Evet.
Buralarda acaba neler var, sürprizler var mı diye baktık ama hiçbir şey çıktı yok.
Evet.
O zaman şuraya oturalım bir şu masa sistemini bize anlat. Hadi ben evet hem oynayabilen masa sistemi.
Tabii ki masa sistemimiz yani evet şöyle.
Sen de şöyle gel bir anlat.
Evet.
Oo süper. Bu grubu olarak çok güzel karşılıklı bir sistem kurmuşsun. Burada en verimli hali kullandığını düşünüyorum. Ve çok parlak şeyleri seviyorsun anladığım kadarıyla.
Şimdi ben bir önceki konseptimize, yani biz 2016'da bir konsept yaptık. Orada hep matları kullandım.
Hı.
Çok yani aldığım eleştirilere göre hazır yapmışken biraz tamamen değiştirdik ve parlak yapmaya karar verdik.
Bu koltuklar ısıtmalı mı?
Isıtmalı.
O çok güzel bir düşünce olmuş. Yani özellikle kışın çok işe yarayacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben araçlarımda, kendi binek aracımda da koltuk ısıtma benim olmazsa olmazım.
Mutlaka yapıyorsun. Bu koltukların altında neler var?
Elektrik tesisatlarımız var.
Böyle çok sık kullanmadığımız bir takım şeyleri de orada muhafaza edebiliyoruz.
Ya bunun altında birçok şey var.
Tabii saklama alanı var.
Açılıyor falan değil mi?
Ha, çok sık kullanmadığımız şeyleri koyuyoruz ama.
Ha, onları kullanıyorsun.
Onları açmak biraz zor oluyor çünkü yani bunu kaldırıp altından onu kullanmak.
Değil mi?
Yani ancak çok nadiren kullandığımız şeyleri koyuyoruz oraya.
Bir dönerli 3 tane koltuk kullanmışsın ve bunlar da ısıtmalı galiba anladığım kadarıyla değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
1, 2, 3 tane dönerli sistem kullanmışsın. Mutfak bölümüne geçelim. Senin mutfak bölümü en iyilerini kullandığını düşünüyorum.
Hay hay.
Ben birçok karavan tanıttım. Bu kadar gerçekten üzerine düşünüp de Ömer Bey gibi yapanı da görmedim açıkça söyleyeyim. Şimdi o zaman buradan başlayalım. Şimdi burada çok enteresan bir raf sistemi var ama galiba bu aşağı inip yukarı çıkıyor mu? Bir gösterelim onu.
Tabii. Burada dediğim gibi saklama alanı olarak kullanabiliyoruz.
Ya muhteşem.
Aynen.
Ve burada kullanılan malzemeyi arkadaşlar görüyorsunuz. Ömer Bey bize anlatsın.
Burada da yine saklama alanlarımız var.
Saklama alanları var. Çok güzel.
Alanlarımız var.
Çevirmeli. Bakın şunu önceden hiçbir yerde görmemiştik. Bu yeni galiba var bu sistem.
Bu aslında şöyle, yenileri çıktı bunlar. Bunlar bir önceki modeller.
Yani böyle çevirerek bir kilit yani. Zaten açılmadan da kilit artı kilit yapıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada bulaşık makinemiz var. Franki'nin işte karavanlar için ürettiği, yatlar için ürettiği özel bir şey. Bulaşık makinesi. Bu da üçü bir arada hem mikrodalga hem normal fırın hem hanımlar daha çok biliyor.
Aa. Ve hep Franklin kullanmışsın.
Onun Frankie sponsorlarımızdan aynen. O dönemde sağ olsunlar.
Yani gerçekten o dönemde sen çok doğru bir sponsor bulmuşsun.
Evet.
Burada da evye olarak da Franklin'i bunu da kesme şeyi olarak kullanacaksın galiba değil mi? Öyle mi düşünülmüş?
Aynen öyle. Çok amaçlı kullanılabiliyor.
Hem burada hem bulaşığının ekstrasını falan buraya koyup burada amaçlı olarak kullanmışsın.
Tabii.
Ve şey çok enteresan. Çekersen musluk armatörü o çok güzel ya.
Hı.
Ve arıtma da kullanmışsın.
Arıtmamız var tabii ki.
Su arıtması.
Hı hı.
Buradaki sistemde şunlar ne işe yarıyor?
Şimdi bunlar hem görselleri var, artı işte buradaki nem oranını gösteriyor.
Anlamadım.
Ondan sonra saat var. Orada nem oranı var, barometre.
Bu panelde biraz anlatır mısın bize? Panelde kullanımı nasıl?
Bu tamamen benim kendi şahsi tasarımım. İşte şunlar zaten özelde birçok yerde var, kullanılıyor. İç aydınlatma, LED aydınlatması.
Ama çok zengin durmuş değil mi? Böyle.
Aynen. Şarj cihazı, üçü bir arada o da.
Evet.
Vico'nun yaklaşık işte 6000'lik olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun kumanda paneli. Ondan sonra buradan da akülerimizin durumunu görebiliyoruz.
Yukarıda.
Ondan sonra burası ana kumanda panelimiz.
Bu da kombi kullanıyorsun Truma'nın.
Evet, evet, evet. Burada birisi kurcalamış, birazcık şey yapmış.
Olsun, olabilir. Dostlar size şunu anlatayım.
Evet.
Karavan deyince aklımıza gelen en önemli şey buzdolabı. En doğrusunu kullanmak lazım. Ben de karavanımda Vaecon'u kullanıyorum. 218 litresini ve bu daha yeni bir stil galiba. Bize Ömer Bey bunu anlatsın.
Evet.
Oo.
Yani şu anda yetiyor bize.
Muhteşem. Muhteşem.
Yani çok büyük mü? Çok büyük değil. Çok küçük de değil.
12, 12 ve altta da difrizi var.
Evet. Aynen.
Heh, şimdi ışığı yandı.
Altta da difrizi de arkadaşlar 3 kademeli difriz var.
Altta da bir
Bakın bu çok verimli çalışır.
aynen. Çok memnunuz. O konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Bir tane karavan camı kullanmış ve burada mutfaktan sonra karşılıklı olduğu için havalandırma sistemi çok doğru kullanılmış. Bence bu olayı çok güzel düşünmüş.
Kesinlikle. En başında yaklaşık bir 6 ay, bir sene tasarım aşamamız. Bu işin uzmanı çok arkadaşım var. Yani mimar arkadaşlar.
Evet.
Çok destek olan oldu. Hepsinin kulakları çınlasın. Onlarla beraber en iyisini yapmaya çalıştık. Yani en iyi işte mesela burada tezgah. Şimdi aspiratörümüz var görüyorsunuz. Bu da aynı şey Dometic'in aspiratörü ama bunu hiç hemen hemen kullanmadık.
Evet. Tasarım harikası bir musluk anlatacağız. Gelin. Tuvalet, banyoda ben de şuraya sıkışacağım. Hadi sıkışalım beraber.
Gel gel sıkışalım gel.
Hadi ikimiz sıkışalım.
Gel sıkışalım.
Bak bunu buraya girip şuna bakar mısın ya? Bakın şunu çekin. Böyle karavan görmedim arkadaşlar, buyurun.
Bizim özelliği şu. Bizim kültürümüze ben Karadeniz'im puar deriz. Yani Lazca'da puarizzari derler.
Evet.
Yani pınar suyu.
Evet.
Bu tasarım bizde 1000 yıldan beri var aslında.
Evet.
Bir ağacı alın, ortadan ikiye bölün.
İçine sokar.
Aynen böyle hendekten su akar bu ama işte elin İtalyanı almış, bunu düşünmüş bizden görüp ve 2014 yılında bir tasarım ödülü almıştı bu anlamda.
Evet. Evet.
Bu da Kano serisi özel bir şekilde.
Kano serisi çok güzel.
Evet, bunlar takımlar Kano serisi. Şimdi kullandığımız bu da yine sponsorlukla o dönemde Bursa'da bizim bir iş adamı bir abimiz özel olarak getirmişti. Sonra dedi ki artanlarımız var Ömer dedi.
Hı.
Ya ben de sana nasıl sponsorluk yapayım? Bunlar da çok özel ürünlerimiz. İşte mermerimiz aynı şekilde.
Bu kadar bayıldım arkadaşlar. Şöyle bir şey yok. Ebru sen bunu görünce çıldıracaksın. Benim eşim diyecek ki böyle bir şey yok ya.
Tamam. <laughs> Selamlar Ebru Hanım'a.
<laughs> Vallahi diyecek böyle bir şey yok.
Bir de şurada bir şöyle bir saklama alanımız da var gizli.
Evet. Oo, çok güzel.
Evet.
Kokuları da hemen hemen koymuşum.
Evet. Bir tek şu anda kokumuz var. Başka bir şeyimiz yok.
Kokumuz var başka. Çok güzel olmuş. Kabin içerisinde.
Bu da geniş geniş. Biz dedik ki 180 kiloluk bir adam girdiği zaman bile rahat rahat yıkanabilsin.
Evet.
İşte burada onu yapmayı hedefledik.
Camları çok doğru yerde kullanmış. Hepsini çok doğru yerde kullanmış.
Aynen karşıya uydurduk tasarım.
Tasarımı görüyorsunuz. Tasarımı. Bu tasarım açıyoruz.
Evet.
Hadi Ömer Bey'le girelim. Ömer Bey siz de şu başa geçin.
Tabii ki.
Biz iki baş sohbetimizi yapalım.
Evet. Burada güzeller güzeli kızım benim şu anda 15 yaşında. Zaten arabanın ismi Loya. Loya Mobile Home olarak geçiyor.
Aa.
Loya. Ben Laz kökenli olduğum için Loya bizim dilimizde Lazca'da tatlı ve şeker anlamında.
Şimdi neler yaptın? Bu sistemi bize anlatsana, yatak olayını.
Burada 190'a 160 mıydı bilmiyorum yani.
160 var. 160 var.
Ondan sonra burada klimamız var, televizyonumuz var. Ondan sonra işte saklama alanlarımız var.
Klima olayını kullanıyorsun değil mi gittiğin yerlerde?
Yani sıcakta tabii çok lazım oluyor. Bazen mesela Keles Koca'yla da bile.
Değil mi? Mesela burada hoparlör sistemini de kullanmışsın.
Evet, 5+1 sistemimiz var.
Çok güzel. Burada film falan izlemek için aslında kullanmışlar değil mi?
Her şey kullanılır tabii.
Şu yatak başı çok güzel. Okuma başlıklarını çok güzel, ışıklarını çok güzel kullanmışsın.
Evet. Evet.
Yani çok detay, sen çok detaylara hakim bir insansın.
Onu da kapatmıştım.
İç mimar okuduğun için belki olayın çok hakim ve muhteşem bir estetik sunmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani tavanlar falan değil mi?
Tavanlar falan. Dış ses söyle, iyi mi? Ve buraya sineklik olayını kullanmışsın. Yazın buralar açıp.
Açılan bütün penceremizde sineklik var.
Tabii bu özellikle bunların açılması gerekiyor. Bunun altında bir şey kullandın mı?
Orası saklamalı. İşte yorganlarımız, ağır şeylerimiz. Gitar da var tabii.
Müzik yapıyorsun.
Müzik değil. Ben dinleyici olarak daha da amatör dinleyici olarak.
Şu dolap olayların aynı şekilde bakabiliyoruz mu?
Tabii ki basık.
Bakın arkadaşlar neler var neler.
Şöyle.
Ay. Her şeyleri gördük. İşte bunlar var arkadaşlar.
Hı hı.
Ömer Bey böyle bu kadar kibar, centilmen bir beyefendi.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Neleri taşıdığını da gördün. Öyle boş karavan değil. Koyup da gezmiyorum, etmiyorum diyen bir şey de yok.
Evet. <laughs> Yok. Evet.
Geziyoruz, tozuyoruz diyor.
Tozuyoruz. Aynen.
Ve burada da zaten bir kontrol Dolby'nin, yani bu 5+ sistemi de buraya koymuş arkadaşlar. Çok güzel şekilde.
Evet.
Ahşap masif kullanımları da çok ama çok başarılı.
Çok teşekkür ediyorum.
Gitar çalıyorsan beraber gitar çalacağız anlamına gelir bu.
Olur. Yalnız gitar burada değil şu anda.
Tamam, beraber bir yerde artık yapacağız.
Onu neden olmasın?
Tamam.
Eşim kendisi elle tellerle yaptı. Bir yere kursuna gitmişti. Bizim logomuz bu.
Vallahi ya.
Tamamen patenti bana ait. Bu salyangoz.
Evet.
Dünyada evini sırtında taşıyan iki hayvandan bir tanesi. Ondan sonra 2011-12 yılında bir arkadaşla beraber tasarımını yaptık. Ve bizim şu anda.
Çok da derin bir felsefesi var. Yani salyangoz içinde taşıyan ev derken muhteşem bir sunum yapmış.
Evet. Aynen. Evini sırtında taşıyan iki hayvandan bir tanesi. Salyangoz ve kaplumbağa.
Evet, yukarıda galiba burada klimalar kullanmışsınız Ömer Bey.
Evet. Mitsubishi de bizim yine o dönemde destekçilerimizden, sponsorlarımızdan.
Hı.
Bu klimanın özelliği şu. Çetin koşullara dayanabilen, yani eksi 40-45 derece soğuklarda ısıtabiliyor. Aynı şekilde 45-50 derece sıcaklarda da soğutabilen bir özelliği var. Artı eksisi yaklaşık 60 diyor ama 60 derece değil tabii ki. 45 derece ve çok memnunuz. Akaryakıt artık bulunası.
Aa, şunu hemen gösterelim.
Evet. Aynen. <laughs>
Artık diyorsunuz ki büyük işlere giremiyoruz akaryakıt pahalı olduğu için.
Evet.
Bundan sonra böyle.
Evet şimdi tabii. Ağır müşterimiz geldiği zaman şimdi ikram olarak biz şeyde cam bardaklarda şey yapıyoruz.
<laughs> Çok güzel ya.
Buradan akaryakıtı hediye olarak veriyoruz.
Arkadaşlar akaryakıt burada girenler için hediye.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Yani benzini buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle.
<laughs> Çok güzel ya.
Bunlar Afrika'dan geldi. Afrika'da bunlar şu anda bir günde 1 dolar çalışıyorlar. Yani yemek istemiyor, hiçbir şey istemiyorlar.
Bunlar masrafsızlar.
Masrafsız, aynen. Ama iyi, iyi, iyi.
Gerçekten, gerçekten
Dil de biliyorlar sağ olsun. Hiçbir şey sıkıntı yapmadılar yani.
bizimle bu güzel söyleşiyi yaptınız. Karavanınızı kapılarını açtınız. Size çok ama çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Loya'nın herhangi bir sosyal medya hesabı var mıydı acaba?
Yok, yani ben sosyal medya hesabı açmadım. Ya o işlere çok becerikli değilim.
Dostlar bu videoyu burada sonlandırırken Mandalin tadında abone olun ve beğenileri mutlaka bize eksik etmeyin diyelim. Çok ama çok Ömer Bey'e teşekkür edelim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Saygılar. Sağ olun, var olun.